Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear I weighed the person you are.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Hatay macerasının 3. günündeyiz. Bugün de jig atıyorum. Şu an saat 7'ye geliyor. 6.30 civarı. Yine 40 gram, 46 gram hafif jigler çalışacağım. Şimdiden bana rast gelsin. Ali Kömbe abimin gönderdiği şöyle güneşe karşı dayanıklı güzel bir sivit. Onu giydim bugün. Umarım şans getirir. Haydi bakalım. Bize rast gelsin.
Aha, aldı. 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 Düşerken aldı jig. Evet arkadaşlar, jig düşerken aldı. Saz jig 45 gram, 46 gram. Beyaz katille. Evet, saz jig 46 gram beyaz katil.
Evet arkadaşlar, herkese selamlar tekrardan. Karamağara macerasının son günündeyim. Yine hem jig takımım hem de Bombardo takımımla beraber iniş macerasına doğru yavaştan yola koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi takımlarımı zaten açıklama kısmına yazıyorum videonun. Oradan bakabilirsiniz. Dün akşam suyunda herhangi bir video çekemedim. Lakin tek vuruş oldu. Yaklaşık 30-40 saniye sonra çok iri, çok aşırı büyük bir balık misinemi koparttı. Direnemedim. Yani 100 metre ip almıştı. Sonradan biraz kıstım ve maalesef koparttı. Bakalım bugün ne olacak? Su biraz durgun. O yüzden bombarda topu arkası pipetle çalışacağım. Karamağara'nın patikalarından gidiyorum. Bugün son günüm. Ondan sonra tekrardan Antalya'ya döneceğim. Dönmeden önce Anamur'a da uğrayacağım. Anamur'da biraz av yapabiliriz. Evet. Aşırı sıcak. Kendimden de gördüğünüz gibi her yerim terliyor. Nem çok. Şimdi aşağıda biraz deniz tarafı eserse şey olur. Üstümü çıkartırım, birazcık serinlerim. Ah.
Evet. Yavaştan meraya doğru gidiyoruz. Bugün Selçuk abi yok. Selçuk abi de bir misafiriyle tekneyle başka yere ava gittiler. Ben döneceğim için, dönüşü çok yorucu olacağı için abi siz gidin dedim. Ben bugün tek başıma takılırım kayalara dedim. Evet. Çok dikkatli oluyoruz. Şurada bir lider düğümlerimi kontrol ederim. Ondan sonra kayalardan karşıya geçerim arkadaşlar. Şöyle. Evet, avlanacağım yere geldim. Şimdi oltalarımı açıyorum ve atışlara başlıyorum. Umarım bize rast gelir. Son günde bakalım güzel bir dev denk getirebilecek miyiz? Pipetle 2-3 kiloluklar gelebilir ama jigle büyüklere oynamaya devam. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, Karamağara'da katil pipetle uzaktan bir dinledim bakalım. Ney bu? Güzel bir yazılı. Evet. Şuradan inip almam lazım. <laughs> Hah, çıktı. Vallahi çıktı. <laughs> Aldı. Aldı. Kıyıya yakın bastı arkadaşlar. Evet. Evet. İlk balığımızı aldık. Şöyle gösterelim. Sazcık 46 gram. Beyaz şeker ve tahyok asitleriyle. Oy, hemen buraya koyalım. Hava devam. Evet. İlk balığımızı aldık arkadaşlar. Aldı. Aldı be. Aldı ya. İkiye aldım. İkiye aldım arkadaşlar. Yine şeker kıskendi modeliyle.
Balık kıyıya gelince çıldırdı. Evet. Evet. İkinciyi aldık. Dostlar. İkinci balığımızı aldık. Herkese rast gelsin. Yine 46 gram şeker kız kendi modeliyle. Evet. Ah. Lan. Herkese daha ileri rast gelsin. Hatay'ın son gününde balıklara devam. Aldı. Aldı be. Ah. 3'ü aldım arkadaşlar. Üçüncü balığı aldım limon jikle. Bu sefer de Molix 60 gramla aldım.
Tamam oğlum dur. Dur, sakin ol. Oh, çok güzel be. Çok güzel, evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle. Evet, 60 gram Molix limon renkle Luna Gialla'yla hatch'imizi yaptık. Haydi bakalım. Şöyle. Gerçekten harika. Daha güzelleri sizlere rast gelsin. Oy. Evet, gördüğünüz gibi havanın kararmasına, yani tamamıyla zifiri olmasına yaklaşık 15 dakika var. Bakalım bir dev denk getirebilecek miyiz? Aldı be. Aldı. Aldı. Dördüncü balığı aldım. Evet arkadaşlar. Yine limon Molix'le tam otursun diye iyice vuruyorum. Dünkü kadar, kopartan kadar büyük değil. Çünkü o 10 kilonun üstüydü. Bu yine aynı 2 kiloluk boylar. Evet, dediğim gibi 2 kiloluk boylar. Evet.
Evet. Dördüncü balığımızı da aldık. Demiştim size havanın kararmasına 15 dakika var diye. Çok güzel. Yine şöyle göstereyim. Tahyok Asler ve Molix Luna Giarla 60 gram. İki iğne birden girmiş. Çıkması imkansız. Evet, atışlara devam.